Technopat'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Core i beş on bir bin dört yüz F işlemcili bir sistem toplayacağız. on bir bin dört yüz F şu anda piyasadaki en iyi fiyat performans işlemcilerden bir tanesi. Biz de bu bağlamda bu işlemcinin etrafında bir sistem toplayacağız ve ekran kartımızda R T X üç bin altmış olacak. Tebilon Vega sistemin montajına başlayalım isterseniz. Parçaları da monte ederken detaylıca görelim. on bir bin dört yüz F altı çekirdek on iki thread bir işlemci, iki nokta altı gigahertz temel ve dört nokta dört gigahertz'te boost frekansı var. İşlemci kutusundan kendi soğutucusuyla geliyor fakat Intel'in artık bu soğutucuyu güncellemesi gerek. Geçtiğimiz günlerde hatırlarsanız sizlerle yeni soğutucuyu paylaşmıştık fakat ondan da çok ümitli değilim açıkçası. Test edip göreceğiz. Peki işlemcinin sonundaki F ne anlama geliyor? F demek işlemcinin içerisinde dahili G P U yok demek. Dahili G P U harici ekran kartınız varsa çok da ihtiyacınız olan bir şey değil. Ancak sistem açılmadığı zamanlarda ekran kartınızda bir hata olduğunu düşünüyorsanız dahili G P U kullanmak isteyebiliyorsunuz. Fakat maliyetten kısmak için dahili G P U'su kapalı olan F serisi işlemciler tercih edilebilir. Bu arada bunu sürekli pas geçiyoruz ama belirtmek istedim. Kullanma kılavuzunun üzerinde eğer kasanızın önüne yapıştırmak isterseniz diye bir tane Intel logosu mevcut. Sistemde Asus'un Prime B beş yüz altmış M K anakartını kullanacağız. Anakartın P C I Express dört sıfır desteği var. Buna ek olarak iki tane M iki yuvasına sahip burada ve burada görmüş olduğunuz üzere. Ve bence önemli bir özellik de Intel Ethernet'i olması. Intel Ethernet neden önemli derseniz daha stabil çalıştığını söyleyebilirim. Asus bir de anakartın üzerine bir etiket yapıştırmış, Windows on bir Ready, yani Windows on bire hazır diye. Nasıl hazır oluyor? BIOS güncellemesiyle T P M ayarını varsayılan olarak açık yapıyorlar artık. Bu sayede Windows on bir kurarken BIOS'a girip tekrar T P M'i açmak zorunda kalmıyorsunuz. Soğutucumuz kendi macunuyla geliyor. Bu bağlamda doğrudan takabiliriz. Ekstra bir termal macun uygulamamıza gerek yok. Soğutucuyu işlemcinin üzerine yerleştirdikten sonra çapraz bir şekilde bastırıyoruz ve çıt seslerini duymamız gerekiyor. Montaj sonrasında anakartın altına da bakıp soğutucunun iyi oturup oturmadığından emin olmanızda fayda var. Zira soğutucu ayaklarının herhangi bir tanesinin iyi oturmamış olması işlemci sıcaklığını büyük oranda etkileyebilir.
Crucial'ın D D R dört üç bin iki yüz megahertz belleklerini kullanacağız. iki tane sekiz gigabayt on altı gigabaytlık kit, arkasında kırk yıllık deneyimi olan Micron mevcut. Belleklerin mat siyah tasarımını gerçekten beğendim, güzel olmuş. Geçtiğimiz günlerde Technopat Sosyal'de bir arkadaş sormuştu neden belleklerin bu kısmı biraz kısa diye. D D R dördün tasarımı bu şekilde arkadaşlar. Burada herhangi bir defo söz konusu değil. Şimdi M iki S S D'mizi monte edeceğiz fakat anakartlarda birden çok M iki yuvası olduğu zaman bunların hepsi P C I Express dört sıfır destekli olamayabiliyor. Bu yüzden kullanma kılavuzuna bakmamız gerekiyordu. Fakat Asus burada güzel bir tablo koymuş. Mesela diyor ki bu yuva P C I Express üç sıfır x dört destekli. Aynı tablo üstteki yuva içinde konulmuş. Orada da P C I Express dört sıfır x dört destekli olduğunu görüyoruz. Western Digital'in Blue Model S N beş yüz yetmiş N V M S S D'sini kullanacağız. Güvendiğimiz bir marka, öyle ki sunucularımızda bile şu anda Technopat'ın depolandığı sunucularda Western Digital S S D'ler mevcut. S S D'nin üstüne baktığımızda hem kontrolcünün hem de çipin SanDisk olduğunu görüyoruz. Western Digital aldık, SanDisk çıktı diyeceksiniz. Fakat Western Digital SanDisk'i satın aldı. M iki vidaları monte etmek biraz zor olabiliyor. Asus'un burada güzel bir çözümü var. Plastik kelepçe yapmışlar. Bu sayede M iki S S D'mizi daha kolay bir biçimde monte edebileceğiz. Şimdi her ne kadar S S D'miz P C I Express üç sıfır olsa da biz üstteki yani buradaki yuvayı kullanacağız. Bunun iki tane sebebi var. Bir tanesi alttaki yuvanın ekran kartının altında kalacak olması. Diğeri ise üstteki yuvanın işlemci fanından da biraz hava alacak olması. Yani iki açıdan da S S D'mizi daha serin çalıştırmayı amaçlıyoruz. Bu bağlamda elimdeki kelepçeyi buradaki yirmi iki seksen yuvasına yerleştiriyorum. Çünkü seksen milimetre uzunluğunda bir M iki S S D takıyoruz. Sonrasında S S D'mizi takıyorum. Burada S S D'nin kontak noktalarının artık görünmeyene kadar içeriye girdiğinden emin olun. S S D'mizi indiriyorum. Şimdi şöyle biraz geri çekeyim, tam otursun. Evet, duyduğunuz sesi. Ve sonrasında pipkasını bastırıyoruz. Sonuna kadar bastırdığınızdan emin olun. İndiriyorum. Elimi kaldırdığımda S S D hareket etmemeli. İşte bu şekilde montajı tamamlıyoruz. S S D hareket ederse de devasa bir sorun olmaz. Fakat bunu sonuna kadar bastırabiliyorken bastıralım, montajımızı tam yapalım. Sıra geldi kasamıza. Oradan gözüküyor mu? Evet. Xigmatek'in Grip model kasasını kullanacağız.
Kasanın içerisinde dört adet fan mevcut ve bu fanlar R G B aydınlatmaya sahip. üç tane fan önde, bir tane fan arkada. Yan tarafa baktığımızda temperli camı görüyoruz ve önde de yine ızgaralı bir tasarım mevcut. Bakalım soğutma performansını göreceğiz. Kasanın içerisinde Xigmatek'in kendi X-Power altı yüz wattlık güç kaynağı geliyor. seksen plus sertifikalı bir güç kaynağı bu. Arka kapağı açınca bu fan bağlantısı gözüme takıldı açıkçası. Daha modern standartlar varken Xigmatek'in halen daha Molex kullanmaya devam etmesini garipsedim. Anakartımız Micro A T X. Bu bağlamda alttaki iki tane vidayı yukarı taşıyacağız. Bu A yazanı, yani A T X için konulmuş vidayı M yazan Micro A T X yuvasına koyacağız. Benzer şekilde bu A'yı da A M, A T X ve Micro A T X için konulan yuvaya koyacağız. Kasa fanlarının çalışması için gerekli Molex bağlantısını yapıyoruz. Sistemde Asus'un TUF Gaming R T X üç bin altmış ekran kartını kullanacağız. Overclock edilmiş bir sürüm ve V iki sürümü. Hatırlarsanız Asus'un TUF serisinin soğutması yenilenmişti. Bu kartta yeni soğutmaya sahip modellerden bir tanesi, kutusundan çıkartalım, monte edelim.
Kartın iki adet BIOS'u mevcut. Peki bu bize ne avantaj sağlıyor? Buradaki anahtar sayesinde kartı sessiz moda alabiliyoruz. Solda ise yani fabrika çıkışlı olarak performans modunda geliyor. Şimdi ekran kartını monte etmeden önce kasanın üzerindeki koruma metallerini sökeceğiz. Fakat bu metalleri sökerken anakartın üzerindeki devreleri kopartmamaya dikkat edin. Bakın bunu aşağıya indirdiğimiz zaman anında anakartın üzerindeki devreleri çatıyor. Bu bağlamda gerçekten dikkatli olmanızda fayda var. Anakartın üzerindeki herhangi bir devrenin kopmasını istemeyiz. Bu mavi ekran hatalarına ya da sistem kilitlenmelerine sebep olabilir. Metali gevşetirken S M D'ye temas ettirmiyorum. İşlem daha çok vakit alıyor ama işimi garantiye alıyorum. Ve söküldü. Evet, on bir bin dört yüz F işlemcili Tebilon Vega sistemi topladık ve ilk açılış için hazırız. Halen daha beni heyecanlandırıyor ilk açılışlar. Şalteri açıyorum ve güç tuşuna basıyorum. Fanlarımız dönmeye başladı ve gökkuşağı R G B renklerimiz de ışıldamaya başladı. Bakalım sistemimiz açılsın. Daha sonrasında doğrudan Windows on bir kuracağız ve oyun testlerini gerçekleştireceğiz. BIOS'a girelim. Klavyeden F bir tuşunu bulayım. Sanırım burada olması lazımdı. Evet.
Escape.
Escape mi? <laughs> Evet, BIOS'u güncelleyeceğiz. Daha sonra X M P'yi devreye sokacağız ve Windows on biri de kurduktan sonra güncel oyunlarla birlikte sistemin oyun performansına bakacağız. Sistemin fiyatını merak ediyorsanız video altındaki bağlantıya tıklayabilirsiniz. Sistemin oyun testinde görüşmek üzere. Sizlerle birlikte Tebilon Vega sistemi topladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.